AK Parti Kocaeli Milletvekili Zeki Aygün gündeme ilişkin Kocaeli T V'ye özel açıklamalarda bulundu.
Yaptığımız yasama çalışmalarının sahadaki e, uygulamalarındaki eksiklerini, efendim artılarını e, ve vatandaşla olan e, münasebetini e, en azından yüz yüze karşılıklı değerlendirme fırsatı buluyoruz. Ve onların e, dertlerini, onların e, sıkıntılarını, varsa isteklerini not edip e, gerekli mercilere taşımak için arada e, iletişim, yani Ankara ile vatandaş arasındaki iletişimi sağlayan vekillik görevimizi yapmaya gayret ediyoruz.
Ülkenin kanayan yarası haline gelen terör sorunu ile ilgili konuşan Aygün bu konudaki çalışmaları anlattı.
Valla terör tabii bugünün hadisesi değil. Yani otuz yıldan beri Türkiye'nin baş belası olan bir konu. Bugüne kadar yapılan tedbirler, e, vur kurtul, ver kurtul diyenleri sayesinde Türkiye hakikaten e, bu noktaya getirildi. Ama e, biz e, sev kurtul diyoruz. Neden? Çünkü oradaki bütün insanımızı aynı kefeye koyamazsınız. Yani orada üç beş çapulcu var diye oradaki bölge insanını sev, sevgisizlikten tutamazsınız. Onun için biz e, teröristle normal vatandaşı ayıran politikalarımızı bugüne kadar uyguladık. Ve şimdi teröristin kafasına vuruyoruz ama insanımızı da seviyoruz. Bu sevgimizi hem hizmetlerle götürüyoruz hem de bir zati e, yapıyoruz.
Yerel seçimlerden mecliste yaptığı çalışmalara kadar pek çok konuda Aygün'ün gündemindeydi.
Şöyle şöyle uzamıştır veya şöyle şöyle eksiği vardır. Bunu da yaparsanız alü'yle ala olacak diyordur. Biz de o eksiklerini not edip ilgili arkadaşlarla paylaşıyoruz. Onlar da müdahale ederek bu işi e, çözüyorlar. Ve bu üç aylık dönemde de zaten hep bunu yaptık. Hem yerelde hem genelde olan sorunlarımızda e, böyle interaktif bir şekilde işimizi çözeceğiz. Biz e, yerel seçimlerden Allah'ın izniyle yine e, on üç sıfır yapmayı hedefliyoruz.